Alex ekmeği götürdü, ne böğürüyor? Niye bunlar çıktı diye böğürüyor. Çiko. Gel. Çiko sen yedin. Peynirli yumurta yedin.
Öbürlerini de çağırsana.
Al. Oy.
Zeytinle Leyla'yı da çağırsana.
Leyla, Zeytin koş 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 koş. Lord çok boğazlı. Gel. Alex verdim annem sana ya. Bak nasıl yiyor, görüyor musun? Al Çiko. Al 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 al.
Şunları da verseydin Leyla.
Onlar sürekli mutfakta atıştırıyorlar zaten. Al.
Şuna da vereyim.
Ya o da yiyor. Gel. O da yiyor her sabah. Akşama bir tanenin yemeğinden veriyorum. Alex. Ha niye bunlarla ilgileniyorum diye görüyor musun? Görüyor musun? Niye ilgileniyorum diye.
Hep o çık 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 Alex'e verdim.
Alex yedi ekmek.